Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz anne kız kombinin çocuk elbisesini dikeceğim. İlk olarak alt etek ucunu kesiyorum. 30 santim boyunda, yaklaşık 85 santim eninde kesiyorum. Aynı parçadan 2 adet kesiyorum, ön ve arka beden için. Daha sonra büzgü dikişi alarak büzüyorum. Ön ve arka bedeni kesiyorum. Ön ve arka olacak şekilde 2 adet kesiyorum. Daha sonra üst robaları keseceğim. Ön robadan 2 adet kesiyoruz. Kumaş katına yerleştirdim. Çünkü önünün açık olmasını istemiyorum. Önü bütün bir şekilde olacak. Arka robadan 4 adet kesiyorum. Kumaş katına yerleştirerek işaretlediğim yerden kesiyorum. Toplamda 2 adet ön roba, 4 adet arka roba, ön ve arka beden ve 2 adet de etek uçlarımız oldu. Ön parçayı ve arka parçayı yüzü yüzüne gelecek şekilde yerleştiriyorum. Omuz dikişlerinden birleştiriyorum. Diğer ön parçaya da aynı işlemi uyguluyoruz. Arka parçaları yerleştirerek dikiyoruz. Daha sonra omuz dikişleri birbirine gelecek şekilde kumaşların yüzü yüzüne bakacak şekilde yerleştiriyorum ve işaretlediğim yerden dikiyoruz. Şu arka kısmının arasına biye hazırladım arka bağcığını yapmak için. Diktiğimiz yerlerden minik çıtlar atarak çeviriyoruz. Çevirdiğimizde bağcıklar bu şekilde olmuş oluyor. Arkasına ilik yerine böyle bağcık yapmayı tercih ettim. Dilerseniz ilik olarak da yapabilirsiniz. Tek bağcık da yapabilirsiniz. Daha sonra robanın altına alt bedenimi büzüyorum ve dikiyorum. Alt etek ucumuzu büzüyoruz. Daha sonra bedenimizin başlarından tutturuyoruz. Büzdüğümüz parçayı oranın genişliğine yetecek şekilde büzgümüzü açarak yerleştiriyoruz ve iğneliyoruz.
İğnelediğimiz yerden düz bir dikiş geçiyoruz. Daha sonra overlock makineniz varsa overlock geçebilirsiniz ya da zikzak ayarıyla dikişi temizleyebilirsiniz. Böylelikle ön bedenimiz hazır olmuş oldu. Aynı işlemi arka beden için de uyguluyorum. Daha sonra yan dikişlerini de yaparak elbisemi tamamlamış oluyorum. Kollarının biraz bombeli olmasını istediğim için kol kalıbımı sağdan ve soldan 5'er santim olacak şekilde boşluk bırakarak yerleştirdim ve kestim. Eğer yukarıdaki bombeyi daha fazla isterseniz bu payları daha fazla bırakabilirsiniz. Kestikten sonra kol evinden büzgü teli aldım. Büzgünün kol ortasında toplanmasını istediğim için tepe noktasına büzgüleri yayarak yerleştirdim ve güzel bir şekilde iğneledim. Daha sonra diktim. Büzgü telimi aldıktan sonra kolumun yanından şu şekilde diktim. Bedenin ortasına ve kol ortasını şu şekilde işaretledim ve yerleştirdim. Burada önemli olan büzgünün yayılmasını istediğiniz yeri düzgün bir şekilde yapmanız. Şu şekilde iğneliyorum. Kolun oraya tam oturması gerekiyor. Büzgüleri açarak yerleştirebiliriz. İğneledikten sonra görünümü şu şekilde olacak. Benim için yeterli bir büzgü ayarı. Daha fazla isterseniz payı daha fazla bırakabilirsiniz. Ve elbisemin bitmiş hali de bu şekilde oldu. Gerçekten ben çok beğendim. Çok içime sinen anne kız kombini oldu. Daha fazla bu tarz video izlemek isterseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi lütfen unutmayın.